Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda beş yüz bin ile altı yüz bin T L arasındaki ikinci el arabaları inceliyoruz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Geçtiğimiz sene birçok araba listesi paylaştık ama zaman geçtikçe önceki senelerde olduğu kadar fiyatlar değişmese de sıfır fiyatlar arttığı için ikinci el fiyatlarda da belli bir artış oluyor. O yüzden iki bin yirmi dört yılının ikinci el araba fiyat listelerini hazırlıyoruz. Bu videoda da beş yüz bin ile altı yüz bin T L arasındaki araçları inceleyeceğiz. Özellikle varsa araçların kronik sorunları, piyasası, yedek parça ulaşımı ve işçilik maliyetleri hakkında bilgilerle birlikte bu bütçe ile alabileceğiniz arabaları anlatmış olacağım. Volkswagen tarafında birçok model bulunuyor. Temizini bulduğunuz takdirde tercih edilebilir. Özellikle halk otomobili anlamına geldiği için dayanıklı diyebiliriz. Ama belli kronik sorunlar da yok değil. Özellikle otomatik olanlar için D S G şanzıman Türkiye'de pek sevilmiyor. Modellere geçtiğimizde Polo tarafında iki bin üç modelden başlayıp iki bin on sekiz modele kadar araçlar bulunabiliyor. Ama iki bin üç model aldığınızda bu fiyat için çok eski kalacaktır. O yüzden çok temizlik takıntınız varsa en azından iki bin on model tercih etmeniz gerektiğini söylemeliyim. Genel bilgi vermek adına ve dizel araçlar için önemli olan bir konuyu da aradan çıkarayım. Dizel araçlarda D P F yani dizel partikül filtresi ve E G R valfi bulunur. Dizel partikül filtresi çıkan egzoz gazlarındaki zararlı kurum partiküllerinin yüksek ısı ile minimuma indirmek için kullanılır. E G R valfi de dışarı atılacak egzoz gazlarının bir kısmının tekrar motora girmesini sağlar ve yanma odasındaki yanma reaksiyon hızı azalır. Bununla birlikte yanma sıcaklığı düşer. O yüzden dizel araçlarda özellikle yüz elli bin kilometreyi geçtikten sonra bu parçalar için temizlik ya da değişim gerekiyor. Hatta ülkemizde emisyona önem verilmediği için bu parçalar iptal edilmektedir. Bu durum araç için sorun teşkil etmese de hava kirliliği için kötü bir karardır. Son olarak yüksek devirde araç kullanımı bu parçalardaki kurumu temizlemek için iyi bir seçenektir. Bu bilginin ardından tekrar araçlara geçelim. Polo tarafında da bir iki T D I, bir dört T D I, bir altı T D I dizel motor seçeneklerinin yanı sıra bir iki T S I, bir dört atmosferik benzinli motorlar da bulunuyor. Dizel olan modelde E G R valfi ve partikül filtresi dışında enjektör ve dizel motor sesi gibi şeyleri de göz önünde bulundurmak gerekir. Bunların dışında benzinli motorlar için de L P G olmadığı takdirde de dizele göre yakıt tüketimi fazla olacaktır. Örnek vermek gerekirse yüz kilometrede dizel için ortalama beş litre civarı tüketim varken benzinli motorda yedi litrelik bir tüketim bulunuyor. iki litrelik fark yüz kilometrede ortalama seksen T L'lik bir fark yaratacaktır. Buradaki örnek verdiğimiz litreler de tahminidir. Çünkü dizel tarafta dört litreye kadar düşebilen araçlar da bulunuyor. Volkswagen grubunun tüm araçlarında bu motor tipleriyle karşılaşabilirsiniz. Ayrıca bir iki motor ile bir dört motoru motorlu taşıtlar vergisi de yarı yarıya fark ediyor. Hatchback olarak Polo'nun yanında Golf de alınabilir. Volkswagen'in en ikonik araçlarından olan bu modelinde Dördüncü neslini de yedinci neslini de bu fiyat aralığında görebilirsiniz. Dördüncü nesli tahmin edebileceğiniz gibi çok eski olur. Golf'ün beşinci nesli de Türkiye'de L P G uyumsuzluğu sebebiyle sevilmedi. O yüzden temiz olduğu sürece Golf altı ve Golf yedi modellerine bakabilirsiniz. Golf altı tasarım olarak biraz daha yuvarlak hatlara sahipken yedinci nesil Golf'te çizgiler daha keskin. O yüzden biraz daha güzel göründüğünü söyleyebilirim. Sedan modellere geçtiğimizde ilk olarak Jetta ve Jetta tarafında da beşinci ve altıncı nesiller bu fiyata satılmakta. beşinci nesil Jetta'lar stopları yuvarlak olanlar ve altıncı nesilden itibaren tasarımı değişti. Jetta tarafında da çok elle tutulur kronik sorunlara ulaşamadım. Başta da dediğim gibi otomatik vitesler için D S G ile ilgili şikayetler bulunuyor. Passat tarafına geçtiğimizde ise işin rengi biraz değişiyor. Model yılı olarak maksimum iki bin on modelleri görüyoruz. Bunların temizliği konusunda da net bir şey söylenmez. O yüzden Passat'lara çok bakmanızı önermem. Ama Passat Passat'tır deyip almak isterseniz orasına bir şey diyemem. Bununla birlikte de Volkswagen'i geride bırakıyoruz. Ayrıca donanım paketi olarak da en boş donanım paketi Trendline, orta paket Comfortline ve Highline'da en üst donanım paketi. Genel olarak bakımlı Volkswagen araçlarda aman aman kronik sorunlar olmasa da bir sorun baş gösterdiğinde de zincir gibi arıza sayısı artabilir. Renault tarafına geçtiğimizde daha ekonomik modeller var. Bu fiyat bandında fiyat performans araçlardan ilki Fluence'tir. Makyajlı ve makyajsız olarak iki farklı tasarım bulunurken eğer bulabilirseniz makyajlı olanları seçmenizde fayda var. Onun dışında Fluence'lerin otomatikleri de sorunsuz diyebiliriz. bir beş D C I motor genel olarak bulabileceğiniz ve tercih etmeniz gereken diyebilirim. Ayrıca fiyat performans araç olduğu için şirketlerin de tercih ettiği araçlardandır ve Business donanım paketi şirketler tarafından tercih edilmektedir. Bu da aklınızda bulunsun. Ek olarak Fluence kullanıcıları yorumlardan artı ve eksileri paylaşabilirler. Renault tarafında diğer aracımız Clio ve bu araç da fiyat performans araçlardandır. Yoğunlukla Clio dört modellerini göreceksiniz. Onun dışında bir sıfır benzinli Clio beşler de bu fiyat bandında bulunabiliyor. Fakat altmış beş beygir olduğu için almanızı tavsiye etmem. O yüzden bir beş D C I dizel motorları tercih edebilirsiniz. Marka verilerine göre bir beş D C I motorun yüz kilometrede ortalama yakıt tüketimi üç nokta altı litre olarak paylaşılmaktadır. Ama ikinci el alacağınız araçta bu değerleri görmeniz biraz hayal diyebilirim. En iyi ihtimalle dört nokta beş beş litre civarı bir tüketim olacaktır. Ayrıca turbolu sıfır nokta dokuz motorlar da bulunuyor ve kimi kullanıcı beğenmezken kimisi de turbolu olduğunu ve kötü bir performans olmadığını söylüyor. Bu noktada yüksek performans istiyorsanız sizin için ideal olmayacaktır. Bir diğer model Symbol'de de sıfır dokuz turbolu motorun yanı sıra yine bir beş D C I dizel motor bulunuyor. Symbol de yine şirketler tarafından yoğun olarak kullanılan bir araçtır ve genellikle beyaz olan ve giriş donanım paketlerini kullanırlar. O yüzden bu araçlar için de yine şirket aracı olmadığından emin olun. Çünkü şirket aracı olduğu için hor kullanılma durumuna karşın fiyatının biraz daha uygun olması gerekiyor. Son olarak da Megane modeline geçiyoruz ve Clio gibi üretimi devam eden diğer model de Megane'dır. Birkaç tane Megane dört ile karşılaşsak da genel olarak Megane üçler karşımıza çıkıyor. Ama yine Megane bir ve Megane ikileri de bu fiyat bandında görebilirsiniz. Megane bir ve ikiler eski, Megane dörtler de şirket aracı, taksi çıkması veya ağır hasar kayıtlı olabilir. Bunları göz önünde bulundurarak tercih etmenizde fayda var.
Toyota tarafına geçtiğimizde Corolla, Auris ve Yaris modelleri bulunabiliyor. Corolla'yı zaten bilen biliyor. Sağlamlığını ve efsane kasasına yüksek ilgi var. Corolla'dan başladığımızda bir otuz üç motorlu Corolla'lar için performans konusunda çok şikayet duydum. Motorun turbosuz olması da insanları bu motordan uzak tutuyor diyebilirim. Onun dışında yine Corolla tarafında da dizel bir dört D dört D motor bulunuyor. Son olarak bir nokta altı benzinli motor da yine tutulan motorlar arasındadır. Ve tercihiniz Corolla tarafında olacaksa bir altı tercih edebilirsiniz. En azından ben tercihimi o yönde kullanırdım. Çünkü bir otuz üç motor hacim olarak çok düşük olduğu için aracı kullanacağınız güzergahta çok yokuş varsa bir altı motordan daha çok tüketim yapacaktır. Bununla birlikte dizel motorla kıyasladığınızda da bir dört D dört D dizel motor doksan beygir iki yüz beş Newton metre torku bulunurken bir otuz üç benzinli motorda doksan dokuz beygir gücün yanında yüz yirmi sekiz Newton metre torku bulunuyor. O yüzden bir otuz üç motor dokuz beygir yüksek görünse de dizel motorun torkunun daha yüksek olması en azından güç bakımından dizeli öne çıkaracaktır. Ama dizel sesi de insanı rahatsız ettiği için bir altı motor en ideal diyebilirim. Auris tarafına geçtiğimizde yine aynı motor seçenekleri karşımıza çıkıyor ve hatchback kasa isteyenler için Auris tarafına bakılabilir. bir otuz üç motor için söylediklerim Auris için de geçerli fakat yaklaşık yüz kilogramlık bir farkı var ama bu yüz kilogramlık farkın yakıt tüketimine etkisi olmadığını teknik özelliklerine baktığımda görebiliyorum. Son olarak Yaris tarafında da bir otuz üç motorun yanı sıra bir sıfır motor da bulunuyor ve bu motor ondan da düşük bir seviyede yetmiş iki beygir güç ile doksan beş Newton metre torka sahip. Bu noktadan baktığınızda bir sıfır motor da pek tercih edilebilir gibi durmuyor. Ama özellikle yeni ehliyet alanlar için küçük olması sebebiyle tercihini Yaris tarafından kullanabilir. Peugeot tarafına geçtiğimizde genellikle olumlu yorum kadar olumsuz yorumlar da bulunuyor ve bu fiyat bandında iki yüz yedi, iki yüz sekiz ve üç yüz birler bulunabiliyor. Güvenli Liman üç yüz birin özelliklerine bakıp diğerlerini ayrıca inceleyelim. üç yüz bir Citroen'in C-Elysée modeliyle aynı kasaya sahiptir. Sadece isimler farklı ve genellikle şirketler tarafından tercih edilir. Motor olarak da bir beş Blue H D I, bir altı Blue H D I ve bir altı H D I motorlar tercih edilirken bunların içinden de bir altı H D I motor en çok tercih edilendir. Bu motorların özelliklerine baktığımızda bir beş Blue H D I yüz beygir iki yüz elli Newton metre torka sahipken bir altı Blue H D I yüz beygir iki yüz elli dört Newton metre torka sahip ve en çok tercih edilen bir altı H D I motor da doksan iki beygir iki yüz otuz Newton metre torka sahip. Yani bu şekilde baktığınızda genel olarak bir altı H D I tercih edilse de temiz bulursanız önceliğinizi bir altı Blue H D I'den yana kullanmanızda fayda var. Ancak hatırlatmakta fayda var. Dizel motorlarda bakımsız yüksek kilometre başınıza artabilir. iki yüz yedi ve iki yüz sekiz tarafında ise genellikle konfor ve debriyajın yukarıda kavramasından şikayet edilmiş. Otomatik alacaksanız da sıralı otomatik yerine tam otomatik tercih etmeniz gerektiğini belirtmiş diğer kullanıcılar. Onların dışında iki bin altıdan iki bin on iki yılına kadar iki yüz yedi bulunur. iki bin on ikiden neredeyse iki bin yirmi yılına kadar da iki yüz sekiz modeli bulunabiliyor. Ama yine dediğimiz gibi tercih temiz olduğu sürece en yenisinden yana olmalıdır.
Opel tarafına geçtiğimizde Astra ve Corsa yoğun olarak bulabilirsiniz ve bu iki modelde güncel olarak yeni nesilleri üretilmeye devam ediyor. Astra tarafına baktığımızda iki bin modellerden iki bin on yedi iki bin on sekiz modellere kadar araçlar bulunabiliyor. Bunlar için de Astra G kasa, Astra H kasa ve Astra J kasaya kadar araçları görebilirsiniz. G kasa bu fiyat için çok eski kalacaktır ama baktığımızda en sorunlu markalardan birisi Opel gibi görünüyor. En sık karşılaşılan sorunlardan biri elektriksel arızalardır. Araç içindeki elektrik sisteminde yaşanan problemler özellikle cam açma ve kapatma işlemlerinde zorluk, farların yanmaması gibi durumlara neden olabilir. Diğer bir kronik sorun ise Astra H'nin bir üç C D T I motorlu modellerinde yaşanmaktadır. Bu motorlarda zamanla turbo arızası görülebilir ve araç performansında düşüş yaşanabilir. Ayrıca bu motorlarda yakıt pompası arızaları da sıkça karşılaşılan bir sorundur. Astra J tarafında da genellikle A sütunların görüş açısını engellediği ve piston kırma sorunundan bahsedilmektedir. Tercih edeceğiniz zaman bunları göz önünde bulundurmanız yararınıza olacaktır. Onun dışında Corsa tarafına geçtiğimizde de Corsa D ve Corsa E tercih edilebilir. Corsa C modeli de var ancak bir tık eski kalacağı için bakmanızı tavsiye etmem. Opel Corsa D bir üç C D T I modelleri çeşitli kronik sorunlara sahip olabilir. Performans azalması, düşük yakıt tüketimi ekonomisi ve elektrik sistemi sorunları kullanıcıların karşılaşabileceği sorunlar arasındadır. Yakıt pompası Opel Corsa D bir dördün yakıt sisteminin düzgün çalışması için önemlidir. Ancak düşük kaliteli yakıt veya yanlış kullanım nedeniyle yakıt pompası arızalanabilir. Opel Corsa kronik sorunlar arasında arka ve ön amortisörlerden gelen gıcırtı sesleri yer almakta olup bunun yanında kapı kilit mekanizmalarından gelen tıkırtı sesi de yine kronik problemlerden biridir. Hyundai tarafına geçtiğimizde Accent Era, Accent Blue ve i yirmi modelleri bulunuyor. Hyundai de yine fiyat performans markalardandır. Özellikle Accent Era ve Blue taksiciler tarafından yoğun olarak kullanılmaktadır. Çünkü hem düşük yakıt tüketimi hem de ucuz parça sebebiyle tercih ediliyor. Konfor çok olmasa da ekonomik olması cazip kılıyor. Dizel Hyundai almak isterseniz Accent Blue, benzinli isterseniz de Accent Era modelini tercih edebilirsiniz. i yirmi tarafında ise her iki motor seçeneğinden belli sayıda bulunmaktadır. Hyundai i yirmi tarafında bir iki motor yetmiş sekiz beygir ve yüz on dokuz Newton metre torka sahipken bir dört C V V T motor yüz beygir yüz otuz yedi Newton metre torka sahiptir. Dizel tarafta da bir dört C R D I motor doksan beygir güce ve iki yüz yirmi bir Newton metre torka sahiptir. Bunlara bağlı olarak da yakıt tüketimi verilerini ekranda görebilirsiniz. Accent Era ile Blue arasında da motor dışında boyut olarak biraz farklılıklar var. Accent Blue modeli Era'dan doksan milimetre daha uzun, beş milimetre daha geniştir. Bununla birlikte Accent Blue yüz kilogram daha ağırdır. Biri dizel, diğeri de benzinli olduğu için yakıt tüketimlerini ek olarak kıyaslamıyorum.
Fiyat tarafına geçtiğimizde yine uygun fiyatıyla bizi karşılıyor ve Linea ile Egea'yı görebiliriz. Bununla birlikte Linea tarafında bir üç Multijet yoğunluktayken Egea tarafında benzinli olarak bir dört Fire doksan beş beygir modeller var ki almanızı hiç tavsiye etmem. Özellikle yokuşlu bölgelerde oturuyorsanız motor kucağınızda gibi bir sesle karşılaşırsınız. Bununla birlikte de hiç ekonomik bir tüketimi olmaz. Bunların dışında fiyatı ve modelleri ekstra anlatmaya gerek yok. Genel olarak şirket aracı olmamasına dikkat ederseniz fiyat performans olarak tercih edilebilir. Son olarak Ford tarafına da bakıp videomuzun sonuna gelelim. Ford tarafında hatchback olarak Fiesta ile sedan Focus bizleri karşılıyor. Focus tarafında Focus birleri görsek de hiç bakmadan direkt ikilere geçiyoruz. Genel yoğunluk da Focus iki ve Focus ikinin makyajlı modellerindedir. O yüzden Ford alacaksanız ve çok fazla temizlik takıntınız varsa bu fiyatları Focus ikinin temizlerine verebilirsiniz. Benim için pek mantıklı olmasa da yine de kimi kullanıcı değişen size ve boyasıza önem vermektedir. Onun dışında tabii ki Focus üç modellerini de alabilirsiniz. Hatta ve hatta Focus dört modelleri de bu fiyat bandında karşınıza çıkar. Temizini bulursanız tercih edilebilir. Fakat taksi çıkması olma ihtimali de vardır. Fiesta tarafına geçtiğimizde iki bin altı modelden iki bin on altı modellere kadar araç bulunabiliyor. Fakat kimse iki bin altı model bir araca beş yüz altı yüz bin T L'lik bütçe ayırmaz diye düşünerek onu es geçiyorum. Fiesta tarafında da altıncı nesil Fiesta'lar tercih edilebilir noktasındadır. Fiesta tarafında da iki bin dokuz iki bin on dört yılları arasında üretilen kasalarda direksiyon mafsal problemi yaşanmaktadır. Bu kasalarda direksiyonu sağa sola çevirerek ya da çukur gibi yerlerden geçerken gelen tıkırtı sesi veya titreme bu sorunun var olduğunu göstermektedir. Fiesta'da klimanın manuel olduğu kasa tiplerinde aracı satın almadan önce klimanın manuel tuşunu çevirerek kontrol etmek gerekmektedir. iki bin on bir model Ford Fiesta modellerinde karşımıza çıkan bir kronik sorun ise hava on beş derecenin altındayken aracı çalıştırmak istediğinizde boğuk sesli motor çalışmasıdır. Ayrıca bazı durumlarda marş almama ile karşılaşılabilmektedir. Bununla birlikte videomuzun sonuna geliyoruz. Bu videomuzda beş yüz ile altı yüz bin T L arasında alınabilecek arabalar ve bulduğumuz kronik sorunlar hakkında bilgiler vermeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.